Şimdi elektromıknatıs yaptık. Bunun için malzemeler: bir tane bakır tel yalnız ama onu plastik kaplaması olacak. Bir tane pil, uçlarına böyle yapacaksınız, böyle üstlerine metal pili koyacaksınız. Sonra bantladıktan sonra pil, artık bu bizim tornavidamız yapay mıknatıs olacak. Bakın çekiyor. İsterseniz bakın şimdi.
Bu peki Baran, sana bu mıknatısın ismi nedir?
Elektromıknatıs.
Evet, doğal mıknatıs değildir. Yani yapay mıknatıs, elektro mıknatıs.
Doğal mıknatıs bunu yapay mıknatıs. Çekiyor. Hatta e, artık ben bunu yaptım diye pile de gerek yok. Kendisi artık bir elektromıknatıs üyesi olmuş.
Evet.
Çekiyor bakın. Basbaya bakın. Yalnız piller acayip güç alıyor. Pil şu an kaynıyor.
Evet, pil ısınmaya başladı.
Nasılsa ben de anlamadım.
Evet.
Elektromıknatısı şimdi yapılışını size anlatacağım. Bir adet pil, bir adet bant, bir adet bakır tel ama uzun olacak, üstü plastikle kaplı, bir adet tornavida, bir adet çivi. Şimdi gösterdiğimiz gibi bantları to- tornavidanın e, bakır telin uçlarına bantlayacağız. Bakır telin uçlarına bantlayacağız. Bantladıktan sonra da sonra bu kabloyu saracağız. Ona sonra e, gücü veren kablo olarak da çivi kullanacağız. Mesela demir, nikel, kobalt istediğiniz şeyi getirin. Demir, nikel, kobalt olan her şeyi getirin, çeker. Bakın çekiyor.
Evet. Mık- Yani mıknatısı insanoğlu doğal olmayan bir mıknatıs kendisi.
Elektromıknatıs kendisi yapıyor.
Evet. Son söyleyeceğiniz bir şey var mıdır? Deneyiniz başarı ba- başarıyla tamam.
Başarılıdır. Reklam yapıyorum. Tudem, Tudem H B H Fen Bilimleri dördüncü kitaptan öğrenebilirsiniz. Sayfa otuz altıncı sayfada.
Todem değil Baran'ı.
Tudem.
Tudem.
Tamam.
Tudem.
Tamam ben bunu... Baba hadi kapat. Ben piştim ya.